Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tan nasıl Project Laser'a geçilir onu göstereceğim agalar. Evet, başla abi. Yumurta şanslarına girdik. İn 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 in. Bu arada Project Laser ne diye soranlar için arkadaşlar, buradan hizmet koşulları. Project Laser eskiden 8 bitin üstüne 8 kere tıklayınca açılan bir oyundu arkadaşlar. Daha sonra Supercell bunu kaldırdı. Şimdi Brawl Stars'tan nasıl Project Laser'a geçilir onu göstereceğim. Hemen şuradan YouTube. Aga beleş Supercell'in reklamını da yapıyoruz da neyse. Supercell'de şöyle bir abone olalım. Ma oturum ama açık zaten. Neyse tamam, boş ver. Şimdi buraya Google Link yazıyoruz arkadaşlar. Google Link. Herhangi bir videoya girelim. Aa, en üsttekine girelim agalar. İnelim aşağı. Aa, şu linke tıkla. Google'dayız. Evet. Project Laser. Aa, şurada varmış. Ben daha önce denedim arkadaşlar. Oldu Project Laser. Oluyor lan. Kardeş selamun aleyküm. Oldu lan. Arkadaşlar denemek isteyenler için. Abi cidden oldu. Lan başlıyordur. Start game. 8 bit abi, selamun aleyküm. Tamam, devam. Devam. Aa, gidiyoruz lan. Yeah. Oy. Göklerde kartal. Oy, bayağı hızlandık aga. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım Submarina. Aa! Aa, aa. Oy. 8 bit abi, düzgün kullansana ya şunu, hoppa. Aa, çarptık lan. Hop. Hop. Abi her yerden geliyorlar. Aa! Evet arkadaşlar, Brawl Stars'tan Project Laser'a geçiş böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.